Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü testimizde çarpanlar ve katlar konusu var. Daha önce yapmıştık bunu. Daha kolay gelecektir bu büyük ihtimalle bu yüzden.
Bu sefer iki test çözeceğiz. Hemen başlayalım mı?
Evet, hemen başlayalım. Kalemimiz nerede? Evet, başlıyoruz.
Biraz erken başlamak için şunu...
Evet, başlayalım hemen.
Ha, var mı kalem?
Şöyle. Evet, çarpanlar ve katlar, hemen bir konu tekrarıyla hemen hatırlatalım. Çarpanlar ve katların içerisinde asal sayıları da görecektik. Asal sayıların hemen bir tanımını yapalım. Ondan sonra testte karşılaşacağımız sorularla alakalı ufak hatırlatmalar yapıp
Tanıtımını ben yapabilir miyim?
neyi?
Asal sayı.
Hadi yap bakalım.
Bir ve kendisine sadece bir ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayı denir.
O zaman şuraya yazıyoruz. Sadece 1 ve kendisi. O zaman biz buna ne diyelim biliyor musunuz? Bunlar bencil sayı. Asal sayılar neymiş?
Bencil.
Bunlar bencil. Sadece 1'e ve kendisine bölünüyor. Sadece kendisini düşünüyor. Zaten bir, aslında bir zaten hepsinde olduğu için 1'e de bakmayın yani.
Bir de ortağı herhalde.
1 bütün sayıların içerisinde yok mu?
Evet.
Mesela 5 1'e bölünür mü? Bölünür.
Evet.
11'e bölünür mü? Bölünür. 101'e bölünür. 1 zaten hepsinin içinde var. O zaman bu nedir? Bencil bir sayı.
Hı hı.
Ama bu bencil sayıların bir tane istisnası var.
Ne?
Asal olan
Tek çift sayı.
en küçük ve aynı zamanda
Tek çift olan.
tek çift
Garip geldi böyle tek çift.
sayısı nedir?
2.
Bunu unutmamanız için ne yapacağım biliyor musunuz? 2. Evet. Başka? Şimdilik bunlar yeter. O halde tek çift sayı buysa soruyu tersten soralım. 2'den başka çift sayı, asal sayı var mıdır?
Yok.
Yoktur. Tamam. O halde bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi asal sayı değildir? Hemen gözümüze çarpanı söyleyin. Hangisi asal sayı değildir?
27.
Asal değil.
Neden? 27 kaçla kaçın çarpımıdır?
9'lu 3'ün.
9 kere 3 27. Bu bencil değil bak. 1'in haricinde 27'nin haricinde 9'a ve 3'e de bölünüyor. Bitti. En küçük asal sayı 1'dir. Hadi oradan. En küçük asal sayı nedir?
2'dir.
2.
Hattasını da söyleyin. Hatta
Tek bir çift sayı.
evet. <laughs> Tek çift. Asal sayılar yalnızca 1'e ve kendisine tam bölünür.
Kopya çekmiş.
Tamam, kabul ettik. 2'den başka çift asal sayı yoktur.
Doğru.
Kabul ettik. Yani hangileri doğrudur? 2 ve 3.
20'den küçük asal sayıların toplamı kaçtır? Hemen yazalım. 1'den başlıyoruz değil mi? 20'den küçük olduğuna göre.
2,
He. 2, 3,
3, 5,
5 olmaz.
4 olmaz mı? Olmaz. 5,
7,
7 11
7.
11,
Çok güzel.
13
Çok güzel.
16 17
16, 17,
14 olmaz, 15 olmaz, 16 olmaz, 17. Sonra
19
19. Sonra 21.
yok, 20, 20'den
Niye?
20'ye kadar çünkü.
sonra.
Çünkü 20'ye kadar zaten 21'de olmaz. Evet, bunlarmış. Hemen toplayalım. Toplamamızı nasıl yapacaktık? Pratikten. Birbirini sıfıra tamamlayan sayıları ilk başta toplarsanız pratik olur. 19 ile 11'i toplayın.
30
30. 17 ile 3'ü toplayın.
20.
30, 20, 50 mi oldu? 50 unutmayın. 50.
Şu 13 ile toplasaydık daha kolay olmaz mıydı?
13'te de şunu toplayacağız. 50. 13'te 7'yi toplayın.
70
70 toplam.
70 oldu yani. 20, 70, 75, 77.
77
Tamam mı? Devam. Yukarıdaki sayıların kaç tanesi asal sayıdır? Hemen zaten 13 ve 17'yi kullanmıştık değil mi?
Evet.
Bir kere 13 asal sayı, 17 asal sayı, 23 asal sayı.
Asal.
Nereden bileceğiz onları? Bölünebilme kurallarını uygulayabilerek de bulabilirsiniz değil mi? Mesela bu 2'ye bölünür mü?
Bölünmez.
Hayır.
Bölünmez. 3'e bölünür mü? 3, 2 daha toplarsam 5 olur.
Bölünür. Bölünmez.
5 olduğu için bölünmez. 3, 2 daha 5 oldu. 9'un katı bölünmez. Sonu 0 veya 5 değil 5'e bölünmez. Sonu 0 değil 9, 10'a bölünmez. Rakamlar toplamı 9 değil 9'a bölünmez. Ha, o zaman bu şüpheli. Anladınız mı? Hızlıca bu şekilde de yapabilirsiniz. 33 bir kere 11 çarpı 3 olur. Bu asal değil. 39
Asal değil.
Asal.
niye 13 çarpı 3 değil mi bu da? 3 kere 3 9, 3 kere 1 3. 39. Bu da olmaz. 47
Asal.
asaldır. Hemen test etmek isteyenler de baksın. 47 çift değil. O zaman 2'ye bölünmez. 2'ye bölünmeyen bir sayı 6'ya bölünür mü? 6'ya bölünmez şartımız neydi?
Hayır.
2'ye ve 3'e bölünmesiydi. O halde 5'e bölünmez sonu 0 5 değil. 10'a bölünmez sonu 0 değil. 7 4 daha 11. 9'un katı değil. 7 4 daha 11. 3'ün katı değil. O zaman bu asal. 5 1 daha.
6.
6 3'ün katı mı?
Evet.
O zaman bu asal değil. 7 5 daha.
12.
12 3'e bölünür mü?
Bölünür.
Bölünürse asal değil. 9 6 daha 15.
Bölünür.
15 3'e bölünür mü?
Bölünür.
Bölündü. Asal değil. 9 1 daha.
10.
10.
10.
1 ile 0'ı topla. 1. 3'e bölünmez.
10 oldu. 3'e bölünmez. Sonu 1.
Çift değil.
Çift değil.
Çift değil. Ama Tongo'ya düşmeyelim. 13 çarpı 7 acaba kaçtır?
91.
91 yapar. O zaman bu da asal değil. 97'ye bakalım. 97 asal mıdır?
Büyük ihtimalle değildir. Ama yine de bir bakayım.
Asal.
Neden?
Denedim. 49 ile 49'u topladım.
49 49 olsa 98 olur.
Evet, ondan olmuyordu.
Olmadı. O zaman asal diyelim ona da.
Evet.
Kaç tanesi asal?
1, 2, 3, 4.
5.
5 tanesi asal.
Ben nereden görmedim?
Şunu görmedin herhalde. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi asal.
Ha, 23'ü görmemişim ben.
Evet. İki basamaklı 4 üçgen sayısı asal sayıdır.
4 üçgen sayısı.
Hemen yazalım. Madem asal sayı. 40 olursa asal olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Çift olur.
41 olursa olur mu?
Olur. Yok. Bekle bir düşüneyim. Önce bölünebilme kurallarına bakalım.
Tamam, hemen bakalım. 4 bir daha 41 olursa 5.
5.
Olmaz. 3'e bölünmez. 9'a da bölünmez. Sonu tek olduğu için 2'ye bölünmez. 2'ye bölünmeyen 6'ya bölünmez.
0 değil, 5 değil.
4'e de bölün.
0 değil, 5 değil, 9'un katı değil. 4 olması için de 40 olması lazım ya da 0 0 olması lazım. O da değil.
1 yazılabilir o zaman.
O zaman arada bizim görmediğimiz iki tane aslında vardı değil mi? Bir 7'ye bölünme vardı. 7'ye bölünmeyi işlemedik hatırlarsanız. 8'e bölünmede karşılaşmayacağınız için çok da önemli değil dedik. Onda da sonuç basamağı demiştik. Zaten 41 8'e bölünmez. 41 7'ye de bölünmez.
Evet.
Zaten diğerlerini de kuralından uyguladık. 41 o zaman asal sayı. Evet, 42 olur mu?
42 olmaz, çift.
Olmaz, çift.
Çift. 43 olur mu?
Olmaz.
Olur.
Neden olmaz?
Ya 43'ü deneyelim bir bence.
Bir yazalım bakalım hemen. Olmazsa sileriz buradan. 43. Sonu çift değil, 2'ye bölünmez. 2'ye bölünmeyen 6'ya da bölünmez. Değil mi?
3'e de bölünmez.
3'e de bölünmez mi?
Yok.
Ona bakacağız ama. 4 ile 3'ün toplamı 7. 3'e bölünmez.
7 3'e bölün.
9'a bölünmez.
7 olduğu için 9'a da bölünmez. Sonu 0 olmadığı için 5'e bölünmez. Değil mi?
4'e bölünmez bir de.
10'a da bölünmez. 43 de bölünmez. Sadece kaldı 7. 7 ve 8 kaldı. Zaten diğer kuralların hepsini öğrendik. 7 ve 8'i de bölerek bakalım. Ona kural vermeyelim, kafa karışır.
8'de bölünmez.
43 8'e bölünür mü? Bölünmez.
Çünkü çift değil.
43 aynen. 43 7'ye bölünür mü? Bölünmez.
Bölünmez.
O zaman 43 asalmış. 44
Asal değil.
44 değil, çift çünkü.
olmaz. 45
45 daha olmaz. Çünkü evet.
45 olmaz çünkü 5'e bölünür bu. Direkt.
46 da olmaz.
46 çift olduğu için olmaz.
47.
47'ye bakalım hemen.
Tamam.
Hemen 7 olduğu için tek. Tek olanlar 2'ye bölünmez. 2'ye bölünmen 6'ya bölünmez.
Çift değil. 6'ya bölün.
Çünkü 6'ya bölünme şartı 2 ve 3'tü. Ha, bilerek bunlar hepsini tekrar ediyoruz ki konu pekişsin hızlıca, tamam mı?
4 ile 7 11. 3'e de 9'a da bölünmez.
Sonra ne kaldı? Evet, 11 çok güzel. 11 olduğu için toplamı 3'e bölünmez. 9'a da bölünmez. Sonu 0 olmadığı için 10'a bölünmez. Sonu 0 ya da 5 olmadığı için 5'e de bölünmez. Ne kaldı?
Bir şey kalmadı.
Sadece 7 ve 8 kaldı. Zaten tek olduğu için 8'e de bölünmez. 47 7'ye bölünür mü? Bölünmez. 49 olsaydı bölünürdü. O zaman demek ki 7 asalmış.
Tamam.
48 olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Çünkü çift.
49 da olmaz.
49 olmaz çünkü 49 7'nin katı. Değil mi?
7 kere 7 49.
7 kere 7 49. Bitti bu kadar o zaman.
Sonra geldi 30.
3 taneymiş, tamam mı? İki basamaklı en küçük asal sayı. Bu tarz sorularda kafa karıştırmamak için ilk başta hemen iki basamaklı mı diyor. Hemen iki basamaklı en küçük mü diyor. Onu yaz. Tamam mı? İlk önce bunu yaz.
Ama sonra asal sayı demiş.
Adım adım. Adım adım.
Bu olmaz.
En küçük dedi. İki basamaklı diye yazdım. Asal sayı dedi. O zaman 10 olmaz. 11 dedim. Eğer rakamları farklı deseydi bu da olmaz diyecektim ha. Tamam mı?
Biliyorum.
İki basamaklı en büyük. Hemen yazalım. En büyük kaçtır?
90.
99. Asal dediği için olmaz.
Hayır, asal değil 99.
99 asal olmaz.
Adım adım.
98 de olmaz.
97.
97.
Hı hı.
Tamam mı? İkisinin toplamı kaçtır?
108.
Aferin, bugün iyisiniz ha. Kafanıza saksı mı düştü derse gelirken?
Yok.
Yoksa hep öyleydiniz.
Ah.
Evet. 30 sayısının tüm asal çarpanları aşağıdakilerden hangisidir? Asal çarpanlar neydi?
Ben gösterebilir miyim?
Hemen göster bakalım.
Önce şuraya 30'u yazıyoruz.
Çok güzel.
Sonra şöyle bir çizgi atıyoruz.
Evet.
Sonra en küçük sayı...
Birden başlayalım.
Hayır, 2'den başlıyoruz.
Birden başlayalım.
Birden başlarsan sonsuza
1'e bölse zaten aynı olur.
Ama şıklarda birlerde var ya.
kadar 30 30 30. Ne bir var? Ha.
Neyse.
Bir de yapalım.
Tamam, sen yap bakalım hadi. Karışmıyorum.
2, 15 oldu.
Tamam.
2'ye bölünmez artık 3'e geçiyoruz.
Evet.
3'e böldük 5 oldu. Sonra 5'e bölüyoruz 1 oluyor.
Tamam.
Yani 2, 3 ve 5.
2, 3, 5 bunların neyi?
Asal çarpanları.
Asal çarpanları. Tüm asal çarpanlarını sorduğuna göre nasıl yapacağız onu biz? Şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. 30 demek ne demekti? 1 çarpı 30. Sonra 2 çarpı 15.
2 çarpı 15.
Hatırladınız mı?
3 çarpı 10.
3 çarpı 10. 4 olmaz. 30'un katı değil.
5 çarpı 6.
5 çarpı 6. Ta ki nereye kadar? Artık bu 1'deki karşıya geçene kadar. Bu 30 buraya gelene kadar devam ediyorduk değil mi? Hatırladınız mı? <clears throat> 5 oldu. 6.
6 çarpı 5.
6 çarpı 5.
Sonra artık aynı başladı.
Tekrarlamaya başladı.
Değil mi? Sonra 10 çarpı tekrarlamaya başladı. Bakın 5 çarpı 6, 6 çarpı 5. Ta ki tekrarlayana kadar. Tekrarlayanları yazmıyordum.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bakalım. Çarpanlarımız neymiş bizim? 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. Burada verilmiş.
Asal çarpanları demişti ama. Benim bildiğim bunlar çarpan.
Çok güzel. Çok güzel.
Aa,
Tongoya düştük. O zaman hemen asallarına bakalım.
Haha.
1 asal mıdır?
asal değildir.
Değildir.
30 asal mıdır?
Değildir.
Değildir.
2 asal mıdır?
Asaldır.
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 15 asal mıdır?
Değildir.
Değildir.
3 asal mıdır?
Asaldır.
Aldır.
Asaldır. 10 asal mıdır?
Değildir.
O değildir.
5, 6.
Asaldır. Değildir.
O zaman cevap 2, 3, 5.
Ben şurada zaten kısa yoldan göstermiştim.
Daha kolay yol oydu, evet.
Evet. Tamam mı? İki basamaklı iki kutu sayısının iki farklı asal çarpanı vardır. Buna göre kutu yerine kaç farklı rakam yazılabilir? 2. Evet, bunun iki farklı asal çarpanı varmış.
O zaman biz buna ne desek? İki basamaklı bir sayıymış ya bu. O zaman 21 olsa, 20 olsa diyelim ilk başta. 20 olsa 5 çarpı 4 olmaz mı bu?
Hı hı.
4 asal olmaz değil mi?
Evet.
Olmaz.
Olmaz. O zaman demek ki 20 değil. 21 desek buna.
21 zaten kendisi asal olur.
Hayır, 7'ye bölünür.
O çok önemli değil.
He pardon.
O çok önemli değil. İki basamaklı bir sayı olsun. Önemli olan çarpanlarının asal olması, tamam mı? 20 dedik mesela. 20'nin başka çarpanlarını söyleyin bana. 20 çarpı 1 olur.
10 çarpı 2 olur.
20 de 1 de asal değil. Sonra 4 çarpı 5 olur. Tamam 5 asal ama 4 değil. 10 çarpı 2 olur. 2 asal ama 10 değil. Başka da çarpanı yok. Demek ki 20 olmaz. 21 desek. 21 3 çarpı 7 21 değil mi?
Evet.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
O zaman bunlar sağladı. Başka sağlayacak mı bakalım. 21 değil de buna 22 desek. 22 kaçla kaçın çarpımı olur?
11 ile 2'nin.
11 ile 2'nin çarpımı olur.
Ama ilk başta 22 ile 1'in.
22 ile 1 olur ama 1 asal değil.
Tamam.
O zaman 11 çarpı 2 oldu. Başka da çarpanı yok. Ha, bunlar da asal olduğu için bu da olabilirmiş. 22'yi sağladık. Sonra 23 desek. 23 zaten kendisi asal ya. Bunun cevabı nedir? 23 çarpı 1 olur. Ama 1 asal olmadığı için 23 alamam.
Hı hı.
24 desek. 24'ün çarpanlarını söyleyin.
6 ile 4.
12 ile 2.
6 ile 4.
12 ile 2 de var.
12 ile 2 var ama 12 asal olmadığı için olmaz.
Ha.
12 değil mi? Başka 6 ile 4 de olmaz.
6 ile 4 de olmaz.
8 ile 3 de olmaz. 24 olmuyor o zaman değil mi? Sonra 25 desek. Bakalım burada Tonga'ya düşecek misiniz?
5 kere 5.
25.
Ama farklı dediği için olmaz.
Heh. 25. 5 kere 5 25. 5 de asal 5 de asal ama farklı değil. 26 olsaydı 26 kaçla kaçın çarpımı?
13 ile 2'nin.
13'te 2 26 yapar. Asal mı?
Evet.
Çok güzel. Başka 26'yı kullandık. 27 desek ne olurdu?
6 ile 7.
27.
Yok pardon.
27 olsaydı
3 ile 9.
9 ile
9 ile 3 olurdu. Asal olmaz. 9 asal değil. Değil mi?
başka da yok herhalde.
Hı hı.
Başka da yok. 28 olsa
28 olsa 10.
4 çarpı 7 olur en küçüğü. 7 çarpı 4 28, 4 asal değil.
Hı hı.
Başka 14 çarpı 2 olur.
Başka bir tane daha vardı ama ben evet.
Ama bu da olmaz. 14 nedir? Asal değil. 29 olsa ne olur? 29 zaten kendisi asal. 29
Ama bir asal değil, alamıyoruz.
30'da olmaz artık. 3 basamaklıya geçiyor. Kaç tane oldu o zaman?
1, 2, 3, 4.
Bakalım kaç tane farklı rakam yazılır?
3 tane herhalde.
3, 7, 11, 2, 13, 2'yi bir daha almıyorum. Farklı dediği için.
Çünkü evet.
Kaç tane oldu? 5 tane oldu.
Devam edelim mi?
Evet.
Yandaki asal çarpan algoritmasında her bir harf farklı bir sayı temsil ediyorsa bu çok kolay. Yapacağınız iş ne biliyor musunuz? Zikzak metodu. Çarp, yaz, çarp, yaz, çarp, yaz, çarp, yaz. Tamam mı?
<laughs> Yalnız ters çevirince ağaca benzedi.
1 ile neyi çarparsan 7 yapar. 7.
7.
1 kere 7 7. 7 ile 5 çarparsan 35 yapar mı?
Yapar.
35 ile neyi çarparsan 70 yapar?
2.
2.
Zaten bura 2 ise burada 2 olmalı.
Çarp 7. Neden?
Çünkü en başta 2'ye bölüyorsun. Bitmediyse hala 2'ye bölmeye devam ettiğin için.
Yani en küçük asal çarpan 2 olduğu için.
Evet.
Evet. O zaman buna da ne diyelim? 2 dersek burada 140 mı olur?
2. Evet.
Evet. Şimdi bakalım. Yandaki asal çarpan algoritmasında her bir harf farklı bir sayıyı temsil... Aa, farklı bir sayı temsil ediyormuş ama. 2 olmaz o zaman.
Olur. İkisi de B ama. Farklı sayıyı temsil ediyor.
Evet.
Tamam. İkisi de B olduğu için 2 2. A sayısı 7'dir.
Doğru.
Doğru.
Doğru mu? B sayısı en küçük asal sayıdır. Doğru mu?
Doğru.
Sonra gelelim C sayısı. C sayısı kaçtı?
O
140. Bakalım doğru mu olacak? 140.
10'la A ve B'yi çarpacağız. A neydi?
A neydi?
Şurası kameraya gelmedi.
70.
Tekrar bakalım. A sayısı 7'dir.
7 7.
Doğru.
Ben baktım doğru.
B sayısı en küçük asal sayıdır. Evet, B 2 idi. B 2 olduğu için en küçük asal sayıdır. Doğru.
Bize hocamız bu testlerden veriyordu. Ben hepsi akıldan gidiyor.
Evet. Şimdi 140'ı yazdık. Eşittir. 10 çarpı 10 çarpı A kaç?
7.
7. B kaç?
Sonra 2 ile çarp.
2.
2. 10 çarpı 7 çarpı 2.
70.
140.
Verdim 140'ı.
1 2 3.
Verdi.
Bu da doğru. O halde cevap 1, 2, 3. Şöyle devam edelim. Çok güzel bir soru daha. 540 sayısının asal çarpanına ayrılmış hali buymuş. A artı B artı C kaçtır?
Kaç tane 2 var diyor. Kaç tane 3 var diyor. Kaç tane 5 var diyor.
O halde ne yapıyoruz? 540'ı yazıyoruz.
Evet.
Şöyle bir çizgi çiziyorduk değil mi? Böl 2'ye.
542 270.
Çok güzel. Böl 2'ye.
135.
Çok güzel. Böl 3'e. Hemen bölünüyor mu diye bakıyoruz. Bölünebilme kurallarını öğrendik.
Bölünmüyor 2.
Bölünebilme kurallarını öğrendik.
5 3 daha 8 1 ile daha 9. Yani 3'e bölünüyor.
5, 3 daha 8, 1 daha 9 olduğu için ne yapar?
Bölünür.
9 bölünür. O zaman 3'e bölünebilirmiş. Yazalım 3'ü. Kaç defa olur? Şurada da hemen bulalım onu istersen. 135'i 3'e bölelim.
4
4 kere 3, 12, 1 ne oldu?
15 5 45.
15'te 5'te bak. 45 oluyormuş. Evet. Kalem değiştirelim biraz. Kalemimiz kötü.
45, 5, 4 daha 9 yapar mı?
45 ile 3'ü şey yapsak aslında bölünüyor.
Hemen, ama bölünebilme kurallarını da öğrenmiş, hatırlamış olalım.
3 yapacağız. 5 ile 4'ü 9.
5 ile 4'ü toplarsak kaç yapar?
9.
9 da o zaman 9'a da bölünür, 3'e de bölünür.
9'da 0 topla 9 3'ün katı.
Evet, 3'e böldük. 45 3'e böl.
15.
15. 15 hala 3'e bölünür mü?
Evet.
Bölünür. 5 bir daha 6 olduğu için. 3'e böldük 5. Artık bitti. 5'e böldük 1. Şimdi burada kaç tane 2 var?
2.
2.
Hemen üstü sayılardan hatırlayın. 2 tane 2 olduğu için 2 tane 2.
Hı hı.
Tamam mı? Sonra kaç tane 3 var?
3 tane 3.
Yanlış söyledin ama.
Kaç tane 3 var? Pardon, şöyle olacaktı. 3 tane 3 çarpı 5.
3.
5 demek ne demek aslında?
1.
5 üzeri 1 demek yani, değil mi?
Şimdi bunda A bu, B bu, C bu diyor.
Hemen bakalım.
Hepsini toplayacağız. 2, 3, 1'i topla 6.
2'nin kafasında kim var? Hop.
2.
2'nin üstünde ne var?
2.
A var. A, A, pardon.
A.
A var. A. Ne varmış?
2.
A.
A.
3'ün üstünde ne var?
B,
B.
B. 5'in üstünde ne var?
C.
C.
C. Birinci sınıfta sanki okuma öğreniyorsunuz.
7'nin üstünde ne var? Ç.
1, 3, 2. Bizden ikisinin, pardon, üçünün toplamını istiyor.
6.
O zaman 3, 2 daha 5, 1 daha 6. Devam ediyoruz. Asal çarpanlar 2, 3 ve 5 olan sayı aşağıdakilerin hangisi olamaz? 2, 3 ve 5 toplam nedir bu? Pardon, çarpımı.
Biz 2, 3, 5'i başka bir yerde yapmıştık. 30'da oluyordu.
Hemen şuradaki çarpan ağacından hatırlayalım.
30'un bir katı olan.
Çarpanlar nasıl bulunuyordu? Bunda bunun çarpımı bunu, bunda bunun çarpımı bunu, bunda bunun çarpımı bunu, bunda bunun çarpımı bunu veriyor, değil mi? O halde çarpanlarda ne düşüneceğim o zaman? Sayının içerisinde bu çarpanların hepsinin olması gerektiğini düşüneceğim. Yani 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. İçinde 30 olursa 2, 3 ve 5 olur demek.
Hangisi olamazdı? Aslında ben buldum bile.
Soruyu anladık mı şimdi?
Evet anladım da ben bir kısa yolda yaptım.
He.
Şurada 30'u yapmıştık. 2, 3, 5 çıkmıştı.
Tamam.
30'un katlarında da yani asal çarpanları 2, 3, 5 olmalı. Saydım 30'ar 30'ar. 30, 60, 90, 120 A olur.
Tamam.
Sonra 150 B de olur.
Hı.
180 sonra 210 C de olur. Ama 210 Aa, bu da oluyor.
Oluyor, ne olacak?
Ben burada 250 almış gibi oldum.
O zaman hangisi olamaz? 2, 3 ve 5 olan asal çarpanları bu. Hemen bakalım. Mesela bir tanesini bölelim.
120 olur.
120'den bakalım bir. 122'ye böldünüz.
60
62'ye böldünüz.
30
32'ye böldünüz.
15.
3
Sonra 3'e böldünüz.
3'e. 5.
5
5.
5'e böldünüz.
5'e böldünüz.
1.
1.
Ben 120 olur.
Var mı bunlar?
Hep de birlikte yapıyoruz.
Asal çarpanları 2, 3, 5 miymiş? Bak 2 var. 3 var, 5 var.
Evet.
150'yi bölelim şimdi.
Olmaz o.
Bakacağız. 150'yi 2'ye böl.
75.
75. 2'ye bölünür mü bu?
Hayır.
Bölünmez artık. 3'e böl.
25.
25. 25 3'e bölünmez. 5'e böl.
5.
5 kere 5 25.
5'e böl.
5.
1.
Karıştırdım.
5'e böl 1.
5'e böl 1. 2, 3, 5 oldu mu?
Ne olmaz?
Ha, olmuş.
Oldu. Bir 210'a bakalım şimdi. Hemen şuraya. 210. 3'e böl.
2 oluyor.
Ha pardon, 2'ye böl.
2'ye böl.
105.
105. 105 2'ye bölünür mü?
Bölünmez. 3'e bölünür.
3'e bölünür mü?
Bölünür.
Bölünür çünkü 5 bir daha 6 için. 6 olduğu için. 105 3'e bölün.
Kaç olur?
105 3'ye böl.
Hadi söyleyin. 35 35.
Bilmiyorum. Acaba ne? 35.
Bildin.
Oo.
35 35. 35 3'e bölünür mü?
Bölünmez.
Bölünmez. 5'e bölünür.
5'e bölünür mü?
Bölünür.
5'e böldüğünüz kaç yaptı?
7.
7. Bak işler buradan ayrılıyor. 7'ye böl.
7.
7'ye 7'ye böl 1. İşin içine bir de 7 geldi. Demek ki 210 olamazmış.
Ama burada sadece
Hangisi olamaz? Sadece çarpanlar bunlar. Yukarıdaki çarpan ağacına göre KLM kaçtır? Hemen ya alttan üste doğru gideriz ya da üstten alta doğru, değil mi? Çarpan olduğuna göre 45.
3 ile neyin çarpımı 45'tir diyor.
45. 3'te neyin çarpımı 45?
15.
15. Bir kere en son haline geldiyse kesinlikle nedir bu? Artık bunlar asal olması lazım. Değil mi?
5 ile 3.
Ya normalde mesela şunu da diyebilirsiniz. 15 ne demek aslında? 15'te 1'in çarpımı da 15 aslında.
15 çarpımı. Ama 3'e bölünür. 5'e bölünür.
Değil mi?
Evet.
Ondan sonra bu bir daha devam etmesi lazımdı. Çarpan ağacı burada bittiğine göre öyle bir sayılar yaz ki 15'in çarpanı olarak daha bölünmesin.
3'e 5'e böl.
3 ve 5 mi? 5 ve 3 mü? Fark eder mi?
De, fark etmez.
Her halükarda zaten L ile M toplanacak değil mi?
Evet.
Bakın. Sen buna 3, buna 5 yazarsan toplamı kaç yapar?
8.
Buna 5, buna 3 yaparsan ne olur?
8.
Onun için fark etmeyeceği için orası da çok ilgilenmiyoruz.
Yani babandan dayak yemekle annenden terlik yemek aynı şey.
K 15, L 3, M 5. Toplamı kaç?
23.
23 diyoruz.
Evet arkadaşlar, her şeye rağmen sorulardan bir şey anlamadıysanız sınavdayken yapmanız gereken şey. Şık. A, B, C, D hepsi karışık.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İki test dedik, bir testte bitiriyor muyuz?
Hayır, bunu bitireceğiz. Ondan sonra arkasına bir tane daha test çizeceğiz.
He.
Süre uzun olmasın diye.
Tamam.
Evet.
Görüşürüz.
Kamerayı sonlandırıp diğer teste başlıyoruz.
Hayır.